Evet, değerli basın mensupları, bugün dört Mart günü Türk İslam medeniyetinin kavşak noktası, Türk milletinin kahramanlığının ve karşı duruşunun sembol yeri Ahlat'tan sizlere sesleniyoruz. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hakan Şeref Olgun'la bugün Ahlat'tayız. Bitlis'in güzel ilçesi, tarihimizin bu önemli merkezi Ahlat'tayız. Bu vesileyle sizlere ve ekran başında da bizleri izleyen değerli yurttaşlarımızı saygıyla selamlıyoruz. Bildiğiniz gibi Ahlat Belediyesi Sayın Mümtaz Çoban'ın idaresinde an itibariyle İYİ Parti'mizin yönetimi altındadır. Bu durum gücünü ve dayanaklarını Türk tarihinden alan İYİ Partimiz için son derece büyük bir anlam taşımaktadır. Nitekim Selçuklu hükümdarı Çağrı Bey bu toprakları fethetmek istemiş, Türk yurdu yapmaya karar vermiştir. Sultan Alparslan karargahını bu topraklarda kurmuş ve Malazgirt Savaşı, yani Anadolu'nun kapılarını açan bu zafer bu şehirden, Ahlat'tan filizlenmiştir. Ve şehadete eren şehitlerimiz de Ahlat'ta defnedilmiş, bu topraklarda yer almaktadır. Ve İYİ Parti'mizin bir başka dayanağı ambleminin içerisinde yer alan Kayı boyuna yüz yetmiş yıl burada ev sahipliği yapmış olan Ahlat'ımızın yeniden otuz bir Mart günü burada İYİ Partili belediyesi olarak devam edecek olması bizi büyük bir heyecan içerisinde umutlandırmaktadır. Ancak aracılığınızla bir hususu burada ifade etmek istiyoruz. Ahlat'ta milletimize vermek istediğimiz mesajın yanı sıra burada esasında devlet hükümet ayrımını hiçe sayan bir hukuksuzlukla karşı karşıya olduğumuzun altını çizmek istiyoruz. Bakın, devlet imkanlarının nasıl hoyratça ve hukuksuzca kullanıldığının bir başka somut örneğidir burası. Vatandaşlarımızın tehdit edildiği bizlere verilen bilgiler arasında. Bunu da şuradan anlıyoruz. Bakın, Bitlis AK Parti İl Başkanı Kadir Köstekçi Ahlat'a geldiğinde hangi sözleri söylemiş? Bizden gayrı kimsenin cumhurbaşkanı yok. Tek cumhurbaşkanı bizim partimizin genel başkanı. Bürokrasi bizde, siz de ona göre karar verin diyor. Değerli arkadaşlar, bu anlayış gerçekten ülkemizin son döneminde karşı karşıya olduğumuz vahametin, gidişatın resmen önemli bir somut örneğidir. Buradan seslenmek istiyoruz.
Bu gidişat, bu hedef ve bu yönelim milletimize hiçbir şey kazandırmadığı gibi devletimize olan güveni daha da sarsacak yanlış ve hukuksuz bir politikadır. Bu gelişmeleri de buradan Ahlat merkezinde olmak üzere tüm teşkilatlarımızda takip ettiğimizin bilinmesini istiyoruz. Ve bakın biz çünkü Türkiye'nin milli merkeziyiz, biz kardeşlik hukuku projesiyiz. Ahlat o kadar önemli ki bizim için kuzeyden güneye, doğudan batıya, şucu bucu demeden, şuralı buralı demeden, etnik ve mezhep ayrımı yapmadan, ülkemizin her bir vatandaşını ayırmadan kucaklama sorumluluğu içerisindeyiz ve biz buna talibiz. İYİ Parti inşallah birbirini ötekileştirmek isteyen bu düşmanlaştırma politikasına, bu prangaya karşı durup inşallah bunu söküp atacaktır. Değerli basın mensupları, ülkemiz tabii ağır bir ekonomik krizden geçmektedir. Ahlat'tan bu konulara da, bu sorunlara da değinmek istiyoruz. Özellikle son süreçte iktisadi anlamda bazı veri akışları gerçekleşti ve biz de bunları takip ettik. Çünkü bunları takip ederek vatandaşımızın haklarını arıyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önergeler, kanun teklifleri veriyoruz ve bu rakamlara yönelik olarak emekçinin, emeklinin gelir düzeyinin ne olması gerektiğini haykırıyoruz ve bu mücadele içerisindeyiz. Ancak zannediyorum bir akademisyene, ekonomiyle uğraşan ilgili bir uzmana son dönemdeki veri akışlarının, TÜİK'in açıkladığı rakamların ne kadar güvenilir olduğunu sorduğumuzda herhalde bu, bu konu karşısında gülümsemekten başka bir şey yapamayacaklardır. Çünkü bakın bir rakam açıklandı. Gayri safi yurt içi hasılanın ayrılmasını ve cari fiyatlarından ayrılarak reel bir hale getirilmesini sağlayan deflatör dediğimiz rakam. Bu rakam TÜFE ve üfe rakamlarıyla karşılaştırıldığında son yıllardaki en büyük farkını yaşamıştır. on beş puanlık bir sapma vardır. Bize göre deflatörün düşük açıklanması siyasi iktidar tarafından kabul edilebilir olmadığı için akla şu soru gelmektedir. Kaç zamandır, kaç yıldır, kaç aydır TÜFE ve üfe rakamları bu şekilde sapma halindedir ve vatandaşlarımızdan gizlenmektedir. Öyle ki emeklimiz, ücretlimiz, memurumuz bu açıklanan rakamlar doğrultusunda maaş zammı almaktadır. Dolayısıyla bir kez daha görülmektedir ki vatandaşımızın cebinden TÜİK eliyle ciddi bir operasyon yapılmaktadır. Bakınız, yüzde dört buçukluk bir büyüme oranı açıkladılar. Elbette ülkemizdeki büyüme rakamları bizi sevindirir, memnun eder. Ancak Acaba müreffeh dediğimiz bir ülkede miyiz? Bu büyümeden gelir dağılımı ne kadar etkilenmektedir? Bundan Bitlis'in, Ahlat'ın, Türkiye'nin farklı yerlerindeki insanların acaba bu artıştan haberi var mı? Örneğin kişi başına milli gelir on üç bin yüz on dolara evet açıklandı. Acaba asgari ücretli Türkiye'nin farklı yerlerindeki ücretli kesimler bundan ne kadar pay almaktadır? Bu gelir adaletsizliği ülkemizin karşısında duran en büyük sorunlardan birisi haline gelmiştir. Ve Türk İş'in verilerine göre Ocak ayından Şubat'a geldiğimizde et fiyatı yüzde otuz beş artmış değerli arkadaşlar. Emekliye ne kadar zam verildi? yüzde otuz üç virgül üç. on bin lira en düşük emekli maaşı ki bundan daha düşük alan emeklilerimiz de var ücretlerini. Ve Sayın Erdoğan bu adaletsizlikler, bu talan düzeni devam ettiği bir dönemde emeklimize verilmek istediğimiz, verilmesini talep ettiğimiz maaş zammını bizlere ve emeklilere çok gördü. Bugün pek muhtemel bir Bakanlar Kurulu toplantısı olacak. Buradan bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Emekliye seyyanen zam verilmek zorundadır. Ve en son verilen bayram ikramiyesi üç bin T L gerçekten kabul edilebilir bir rakam değildir. İki kişilik bir aile bayram günü bir yerden bir yere gitmek istese sadece otobüs bileti iki bin lira tutuyor. Şekerini, ikramını bunları katmıyoruz bile biz burada. Ve bakın son yıllarda bu değişim ne kadar emeklinin aleyhine yaşanmış. iki bin on sekizde bin T L olarak açıklanmıştı bu ikramiye. Ve TÜFE enflasyonunu bile, yani TÜİK'in enflasyon rakamını bile esas alsak iki bin yirmi dört Şubat'ta yedi bin yüz doksan T L olması gereken bir rakamdan bahsediyoruz. Ve asgari ücrete oranına baktığımızda iki bin on sekiz yılında yüzde altmış dörttü bu ikramiye. Bugün itibariyle asgari ücret karşısında yüzde on yedi gibi bir orana düşmüştür emekliye verilen ikramiye. Gerçekten bu kabul edilebilir değil. Ve bir de bakıyorsunuz bir torba yasa uygulaması, geçtiğimiz günlerde hatırlayın, bazı kanunlarda değişiklik yapmaya yönelik olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi toplandı ve bizlerin çağrısı, önerileri asla dinlenmeden on beş yirmi dakika içerisinde emeklilerimizin yaşam koşullarıyla ilgili bu karar alındı ve bir oldu bittiye getirildi. Maalesef sürekli aynı kıskaç altında ezilen yine emeklilerimiz oluyor, başka bir kesim olmuyor. Biz emeklimizin, emekçimizin sonuna kadar yanındayız değerli arkadaşlar. İYİ Parti olarak bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Bayram ikramiyesi de ek yedi bin T L ile mutlaka on bin, yani en düşük emekli maaşı düzeyine getirilmek durumundadır. Bir başka önemli husus öğretmen atamaları konusudur.
Emeklimizle, emekçimizle öğretmenlerimizin haklı feryadı buluşturulmuştur. Bu da önemli bir başarıdır hükümet açısından. Ve Temmuz ayından bugüne kadar yüz binlerce öğretmenimiz ve aileleri kaygılı bir bekleyiş içerisindedir. Atama takvimi açıklanmamış ve kadro belirsizliği, güvensizliği hala sürmeye devam etmektedir. Bir kez daha Ahlat'tan sesleniyoruz. Bugünden tezi yok. Derhal atama takvimini açıklayın ve en az yüz bin kadroyu adil bir şekilde dağıtarak öğretmenlerimizin bu haklı feryadına kulak verin. Ve biz mülakat uygulamasının da kaldırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun teklifi veren siyasi partiyiz. Öğretmenlerimizin bu uygulamaya yönelik güven düzeyi de yerle bir olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi her ne kadar e, seçim sebebiyle ara vermiş olsa da bunu karar verirsek iktidar muhalefet bir araya gelerek gerçekleştirmemiz ve bu uygulamayı da hayata geçirmemiz mümkündür. Mülakatta kaldırılmalıdır ve öğretmenlerimizin yeri sınıflarıdır, okullarıdır ve onları da oraya göndermek mecburiyetimiz vardır. Değerli arkadaşlar, ülkemizin yönetim şekli maalesef ekonomik krizle bütünleşmiş ve bugün artık yönetilebilirlikten değil bir savrulmadan söz ediyoruz. Bir başka konu ağır bir problem haline gelen sığınmacılar meselesidir. Hala duyuyoruz ki bazı yerlerde hazine arazilerinin sığınmacılara, Suriyelilere tahsis edildiği yönünde bir takım projelerin devam ettiği konusunda şikayetler alıyoruz. Biz bunların takipçisiyiz. Bu konuda gerekli önergeleri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde verdik. Demografik bu tehlikeye karşı da inşallah otuz bir Mart'ta Ahlat'tan yakacağımız ateşle tüm Türkiye'de İYİ Parti'nin güneşi bu problemi de çözmek için önemli bir milat olacaktır diye düşünüyorum. Evet, Ahlat'tan bugün milletimize özellikle bu konular bağlamında seslenmek istedik. Burası inanıyorum ki tarihteki önemine yakışır şekilde bugüne kadar devam eden bu büyük hizmetleri, önemli hizmetleri gerçekleştirmiş olan belediye başkanı adayımız Mümtaz Çoban'ın ve kadrolarının önderliğinde bir kez daha taçlanacak ve otuz bir Mart'ta inşallah İYİ Parti'nin güneşi buradan, Ahlat'tan doğacak diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Eğer e, basın mensuplarımızdan soru sormak isteyen varsa alabilirim. Buyurun. Evet.
Özgür Özel geçtiğimiz gün Manisa'da Türkiye İttifakı'ndan söz ederek İYİ Parti seçmenine seslendi. Bu konuda
Değerli arkadaşlar, bilmiyorum böyle bir ittifak mı var, ben duymadım doğrusu ama bizim ittifakımız milletimizledir. Biz e, böyle kent uzlaşısı gibi bir takım kavramları bilmeyiz. Milletimize gidiyoruz ve her bir e, kare toprağımızda milletimizle bütünleşerek inşallah bu seçimlerin e, en iyi çıkış yapan partisi olacağız. Biz ne demlenenlerden ne de demlen, demleyenlerden olma düşüncesine sahibiz. İnşallah otuz bir Mart'ta hep birlikte sonuçları göreceğiz. Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.